Merhaba, ben özel eğitim uzmanı Nisa Gözen. Bugün sizlere özel eğitimde kaynaştırmadan bahsedeceğim. Kaynaştırma eğitimi, özel gereksinimli çocukların tipik gelişim gösteren akranlarıyla beraber aynı eğitim ortamından faydalanmasına dayanan bir eğitimdir. Okul öncesi dönemdeki yaş aralığı gelişimin en kritik olduğu yıllara denk gelir. Bu sebeple sosyal etkileşim ve iletişim açısından bizler için önemi büyüktür. Kaynaştırma eğitiminde en önemli nokta çocukların bireysel özellikleri ve gereksinimleridir. Dolayısıyla sınıf içinde yapılan tüm etkinlikler özel gereksinimli çocuklar için uyarlanır. Öğretim yöntemleri, araç gereçleri ve pekiştireçleri öğretmen tarafından belirlenir. Bu şekilde tüm çocukların aktif katılımı gerekli destekle sağlanır. Kaynaştırma eğitimi tipik gelişim gösteren çocuklarda da farklılıklara karşı saygılı, duyarlı ve toleranslı olmayı öğretir. Unutulmamalıdır ki kaynaştırma eğitimine çocukların bireysel farklılıkları ve hazır bulunuşluğu dikkate alınarak başlanmalıdır. Özel Elit Gökkuşağı Otizm ve Dil Konuşma Merkezi olarak herkese sağlıklı günler dileriz.